Dört nala gelip uzak Asya'dan Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim.
Biz ki ata yurduna veda edip ana yurdu bulmak için, yeniden doğmak, yeniden doğrulmak için boy boy, oba oba düştük Anadolu yollarına.
Alplerin, Alperenlerin ardınca oluk oluk attık. Ve Süleyman Paşa'nın sancağı altında Gelibolu'ya çıktık.
Bir ağızdan,
Bir yürekten, bir dilden,
bir tenen.
Cenk ve zafer türküleri söyledik. Ve bu toprağı, bu denizi, bu rüzgarı kadim yurt, candan öte
vatan eyledik.
Biz ki çağlar açtık, çağlar kapattık. Üç kıtada at sürdük, kılıç çektik, ok attık.
Gün oldu, devran döndü. Yitirdik biz bizliğimizi, birliğimizi, birliğimizi. Başımızda buyurur baş, tasımızda doyurur aş azaldıkça gönlümüzde kırgınlık, yüreğimizde yılgınlık, gözümüzde yaş çoğaldı. Ezdiğimiz yılanlar birer birer sağaldı. Cehalet oldu, atalet İhanet olup dolandılar boynumuza. Onlar yürürken biz durduk. Onlar koşarken biz oturduk. Onlar palazlandı, biz marazlandık. Gölgemizden irkilip soluğumuzdan titreyenler yeni yeni dünyalar fethettiler. Yedi iklim dört bucağı yediler. Bizden evvel görüp halimizi hasta adam dediler. Ne görkemli saraylar, ne şatafatlı alaylar saramadı çürümüş yaralarımızı. Hastaydık. 500 yılda kazanılanı 500 günde kaybetmekten mütemadiyen yastaydık.